Selamlar arkadaşlar, ben Semih, SistemDostu kanalına hoş geldiniz. Bu videomda sizlere Docker'da volume kullanarak verilerimizi nasıl kalıcı hale getireceğimizi göstereceğim arkadaşlar. Bunun için www.sistemdostu.com'daki yazımı da kontrol edebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi Docker'daki volume kullanımını ayrıntılı olarak okuyabileceğiniz, tabii ki de videonun altına koyduğum linkten ulaşarak sistemdeki yazımdan ayrıntılı olarak okuyabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi ilk komutumla başlıyorum. Ve bu kodları elimle yazacağım arkadaşlar. Şöyle docker volume create yaparak depolama adında bir volume oluşturmak istiyorum ki oluşturdum arkadaşlar. Docker volume ls dediğinizde de bu oluşturmuş olduğunuz volume'leri görebilirsiniz. Driver olarak da lokal kullandığını görebilirsiniz. Ayrı ayrı driverları da mevcut. Onları da kontrol edebilirsiniz arkadaşlar internetten. Şöyle ki bu oluşturmuş olduğumuz volume'ü ayrıntılı olarak incelemek istersek docker volume inspect volume adı olarak girdiğimizde mount point olmak üzere, yani mount point doğru söyledim aslında, olmak üzere bütün driver'ını, adını, her şeyini görebilirsiniz. Aslında Docker'ımız şu anda buraya dataları atacak bu volume içerisine. Ama biz aşağıda ilerleyen yerlerde videonun ilerleyen sürelerinde pwd komutunu kullanacağız ve o zaman da onu anlatacağım arkadaşlar size. Şöyle ki Docker volume'ümüzü oluşturduk. Bunu listeledik ve ayrıntılarını gördük arkadaşlar. Şimdi Docker volume'ü bir container'da çalıştırmak istersek bunu nasıl yapacağımızı göstereceğim arkadaşlar. Bunun için de docker container run diyorum. --rm dediğimde container kapatıldığı an silinsin anlamına geliyor. -d dediğimde detach modda arkada çalıştırılsın anlamına geliyor. -p Paris'in P'si dediğimde de portlarını belirlediğimiz alan oluyor. --name ile web server adında bir container oluşturduğumuzu söylüyoruz ve -v ile de Docker'ımızı, volume'lerimizi container'ımıza mount etmiş oluyoruz arkadaşlar. Buradaki pwd komutuyla depolama Docker'ını şu anki olduğumuz home semi altında bir klasöre yapmasını istiyorum arkadaşlar. Şöyle ki hemen bu kodu çalıştırmadan önce şöyle bir buradan bir bunu kopyalayayım. Tekrar kodumu sileyim. Ls çekerek burada herhangi bir depolama alanının olmadığını görün arkadaşlar. Depolama yazmıyor. Şimdi kodumla tekrar devam ediyorum ve iki nokta koyuyorum. Daha sonra konteynerımın içerisindeki hangi alana bunu mount edeceğimizi söylüyorum. Htdocs Tire diyorum ve HTTPD container'ını çalıştır diyorum arkadaşlar. Evet, şimdi tekrar ls dedim. Artık gördüğünüz gibi PWD yardımıyla, yani şuradaki PWD yardımıyla bulunduğumuz lokasyonda depolama adında bir volume oluşturdu. Yani bir klasör oluşturdu ve volume'ü buraya atadı arkadaşlar. Siz bunu direkt depolama olarak yazarsanız ve bu kısma bağlarsanız mount point'teki kısımda datalarınızı göreceksiniz arkadaşlar. Şimdi burada oluşturmuş olduğum container'ın ID'sini alıyorum. Gördüğünüz gibi docker container exec ile bunu sizinle deneyelim. Bakalım içerisinde -it web server adıyla da gidebiliriz tabi. Web server yazalım oradaki gibi. Burada sadece SH eklemeyi unutmuşum arkadaşlar. 5 ya da SH ile bağlanmanız gerekiyor. O yüzden bu kısma dikkat edin arkadaşlar. Sonra SH yazarak bağlanıyorum. Artık container'ımın içerisindeyim ve Workdir'ında çalışıyorum. Htdocs kısmına geçiyorum. Ve burada touch deneme 1 txt oluşturuyorum. Ls diyorum. Deneme 1 adında bir txt'm var. Aynı şekilde touch sistem dostu .txt adında bir dosyamı daha oluşturuyorum. Gördüğünüz üzere artık bunu Docker içerisinden kontrol ediyoruz arkadaşlar. Ve dosyalarımızı oluşturmuş oluyoruz. Şimdi Docker'ımdan çıkıyorum. Ls ile kontrol ediyorum. Cd ile depolama alanına giriyorum. Ve burada ls dediğimde gördüğünüz üzere container içerisinde oluşturmuş olduğumuz dosyalarımız aynı şekilde Ubuntu'nun base'inde, yani home semi depolama klasöründe de oluştuğunu görüyorsunuz arkadaşlar. Çünkü zaten bunun içerisinde oluşturuyor direkt. Ayrıyetten bu volume'leri sadece read only olarak da bağlayabilirsiniz arkadaşlar. Burada örneğini görüyorsunuz. Eksi V'den sonra depolama deyip mount edeceğiniz kısmı da yazdıktan sonra iki nokta üzerinde R ve O olarak, yani read only olarak yazıyorsunuz şu kısım yani. Bu şekilde de volume'ünüz read only olarak konteynerınıza aktarılıyor arkadaşlar. Daha sonrasında bu konteynerları silmek isterseniz ise Docker, şöyle bir buradan çıkalım. Çünkü zaten konteynerimizi sildikten sonra klasörümüzü silmiyor. Docker volume, bu arada volume'lerimizi silmek istersek arkadaşlar rm diyoruz ve depolama olarak yazıyoruz. Ve artık Docker Volume ls dediğimde herhangi bir volume'ü göremeyeceğiz arkadaşlar. Şöyle ki Docker volume prune yazdığınızda eğer eksi f ve eksi a'yı, yani all ve force'u eklemezseniz sadece çalıştırılım, yani eklenmeyen, kullanılmayan volume'leri siliyor arkadaşlar. Bunun dışında eksi f ve eksi a'yı yazarsanız ise bu sefer bütün konteynerlerinizi silebiliyorsunuz arkadaşlar. Aynı zamanda şöyle Docker Volume'de backup işlemlerinde çok fazla uzun olduğu için burada bunu yapmayacağım. Videoyu çok uzatmak istemiyorum arkadaşlar. O yüzden bunu yapmayacağım burada. Siz de aşağıya bıraktığım linkten web siteme girerek gerekli olan dokümanı okuyabilir ve Docker Volume'ünüzü nasıl backuplayıp daha sonrasında nasıl restore yapacağınızı ayrıntılı bir şekilde yapabilirsiniz arkadaşlar. Aynı şekilde diğer bilgiler de orada sizi bekliyor olacak arkadaşlar. Şimdiden hepinize çok teşekkür ederim video sonuna kadar izlediğiniz için. Bana destek olmak isterseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Soru ve görüşlerinizi de her türlü yorumlar alanından bana iletebilirsiniz arkadaşlar. Şimdiden hepinize kolaylıklar diliyorum.